Buyurun.
Patlıcanlar en üstte olmasının bir sebebi var mı?
Şefim patlıcan musakka olduğu için ben patlıcanları üste de koymuyorum.
Doğru, doğru.
Bak yedim.
Çünkü kıyma üstü olur. Üstü olsa kıyma musakka denir değil mi? Mesela mantıda da yoğurtu üste koyuyorlar. Yoğurdu alta koyup mantıyı üste koyuyorlar.
Sen yoğurtlu mantı.
Şimdi patlıcanlarımı kızarttım. Ardından kıymamı soğan, biber, salça, tereyağı soteledim. Biraz su verdim içine. Baharatlandırdım. Ondan sonra 20-25 dakika kadar fırına koydum. Üstüne domates biberimi de koydum. Biraz sulu bıraktım.
Biraz tuz attı.
Evet şefim.
Karabiber attı.
Evet şefim.
Ondan sonra fırına sürdü.
Evet. Anam babam musakka.
Too fast.
Sağ ol Hakan. Alper.
Kaşığı alayım mı?
Evet.
Bunu zaten gözü kapalı yapar
Ya yapıyorum da şefim.
Evet bence.
Defnelerce defa yaptık da izin arzu ettim.
Hı hı. Abi önde hitbox var baya.
Yok olmuş bence Yani patlıcan versiyonu bir tane. Başka versiyonları var da.
Aga baksana.
Tamam mı? Afiyet olsun.
Şefim ben önce patlıcanları kızarttım.
Çekil bakıyor.
Ne yaptın sen Ali'yi?
Kaynar bir suyum vardı. O suyun içine 1-2 saniye daldırıp çıkarttım. Yağı şeyde kaldı.
Ne?
Suların içinde kaldı.
Güzel olmuş.
Bak.
Sonra klasik bir musakka harcı hazırladım işte. Bol soğanlı, domates, salçalı. İşte ben biraz biber fırınladım sonra da.
Kızarmış patlıcanı suya mı attın?
Bir iki saniye şefim. Yani daldırıp çıkarma. O içinde beklemesi değil de hemen kaldırıp çıkarıyorsun. Bu sayede patlıcanların yağdan kurtulmuş oluyor. Bir teknik yani daha önce görmüştüm bunu. Teşekkürler Alper.
Sevgili seyirciler, her yaz olduğu gibi bu yaz da sevdiklerinizle uzun sofralarda buluşuyor. Bunun için yeni
Ülker çikolatalı gofret efendim.
İhtiyaçlarının 25 Eylül tarihine kadar Kulinart onlu kurşun kalem 24 lira 95 kuruşa, Brickback Wood sırt çantası 199 lira 95 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Babam sıkıntılı yanında.
Ama bekle lan.
Daha kötü. Evlenince ilk kadın hamile.
Meva dünkü gibi vurmamı istiyor musun? İstiyor musun?
Sakın. Sakın. Ben yapıştırırım sana. Geç otur yerine.
Vallahi vururum görür gününü ha. Neyse Biz devam ediyoruz.
Neden?
Tamam. Abidin evleniyor diye mi karalar bağladın?
Düğüne
Keşke doğurmasaydın.
Çınar.
Tövbe tövbe, şimdi bir şey diyeceğim ya. Şurada video çektirmiyorsunuz. Acaba bunu mu taksam?
Gideyim mi, gitmeyeyim mi? Ne oluyor? Böyle kafamda deli sorular.
Kafamda öyle deli soru falan yok benim yani. Gayet net.
Tabii tabii.
Ne tabii tabii.
Bence de bunu seçeyim.
Gözlerin de aynen öyle söylüyor, biliyor musun?
Ne söylüyormuş gözlerim ya? Allah Allah.
Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Düğüne. Erkenden gidelim.
Откроются, страх порождает сомнения. Часто я закрываю все чувства под масками, зная, что это не вечная истина. Справиться только бы с этими мыслями. Страх без конца, страх без начала, страх до последнего, страх до финала. И счастье лежит в твоих светлых руках, в моих же любовь, откровенность и страх.
They don't know what real rap is.
Arkadaşlar kötü oynadım falan demeyin. Şu an benim hitbox'ım biraz kötü. Onun dışında şu an mikrofon kapatıyorum. Yani hiçbir şey duymayın diye kapatıyorum ben mikrofonu. Yani izleyin bol bol. Ama abone olmayı unutmayın oğlum. Uğraşıyorum sizin için böyle şarkılar yapmak için. Neyse kapatacağım mikrofonu, şarkıyı başla.
It's real rap. They don't know, they don't know, they don't know, they don't know, they don't know what real rap is. It's real rap. They don't know what real rap is. It's real rap. They don't.
Envision the pictures of a nigga from the 301. Hand on a gun, walking the strip, and the clip on 30. Stephen Curry, so you know he never worried about shit. Flip the page, fast forward to better days. Learned his ways, wrote some ways, switch terrain, terrain, the roads he paved. Prison path consisted of many ways in life he safe. Leave him amazed, have him something more O's and using young and May. Hope y'all comprehend proper and stop with no delay.
Straight from the gutter, blood on my palms, cut up, rock rapper, no butter, flow like no other. Sisters love you, still do it for brothers. Daily do it from the 208, y'all like biscuits. I've been seven, reverend, never missed a chapter, don't just miss the 7-7. Flow from heaven, no rebuff. It's on love until they grip the neck is the target, happen cause of disrespect. We need to stop it. Taurus what they get, and held the smoke from flames in which I spit. It's always to me, never really devour the beat, murder shit like food to me. Verse scrutiny, way up the duck and the cops, dropping the drop, popping the Glock and all the things that go pop. Drifted away from ops, realizing that some shit had to stop. Instead of being dumb, I went obtained the truth behind the wisdom. I remember them nights, 4 flow, 1 2 4, by the stove. And every single man beside me down to let it blow. But I thought you know. What thought you know? No trombone, don't get your shit blown. Walking down on the strip, peeping felons, doing felon shit. Blow your melons quick fast, pick it up after it fell and shit. 2 weeks later, cool at Mickey D's for the hell of it. Take your shoes, then that's a hell of a fit. <laughs> Nah, let me stop bullshit.
Hey yo, keep all that.
All right, bet I got you.
Nigga, you probably thought I was gonna spit something clean. Nigga, I'm dirty like a 30 in your spleen. So much ash from that gas, I need the Vaseline. Pass the codeine to make the lean. These niggas like to bite styles. Bite mine down, nigga, you'll never smile. All of the teeth on the tiles on my floors. 40 magazine clips, blood on the doors. I'm spitting daggers to pierce you in your core. Now you're feeling sore. It's just the beginning. I'm fiending to see these niggas bleeding for no fucking reason. Alright. I'm preoccupied. Poetry in the making, that's still above the basement. That pussy way too good for fornication, and I'm way too sober not to lace it. I'm steady pacing, I'm contemplating on how I'ma make it.
It's real rap. They don't know what real rap is. It's real rap. They don't know what real rap is. It's real rap.
They don't know, they don't know, they don't know, they don't know, they don't know what real rap is. Real rap. They don't know what real rap is. Real rap. They don't know what real rap is. Real rap. They don't know what real rap is. Real rap. They don't.
Burada kaça kaç atıyorum ya.
Jo, hvis det ikke er komplot, er det not hot, nigga.
Geçmiş. Ben sana abi demişim. Ailem bilmişim seni.
Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum.
Bir saniye.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Yarın da bir yarın video gelecek. Ben onu yapacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Lan sen benden önce Suna mı tanıyordun?
Öpüyorum sizi. Daha çok Destos Battlegrounds videosu istiyorsanız abone olun. Orada nasıl girdiğimi sormayın. Öpüyorum sizi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Seviliyorsunuz.